Merhabalar, bugün size İngilizce Diyarı adlı uygulama projemizi tanıtmak istiyorum. Uygulamamıza giriş yaptığımızda 6 tane seçenek olduğunu görüyoruz. Burada kelimeler, gramer, oyunlar, ayarlar, writing ve takvim kısmı var. Kelimelere bastığımızda burada seviye seviye kelimeler var. Her seviyede farklı o seviyeye uygun kelimeler mevcut. Örnek veriyorum, A1'e gireyim. Burada böyle farklı farklı çeşit çeşit kelimeler var A1 seviyesine uygun. Ve her kelimenin İngilizcesi, altında Türkçesi ve örnek cümlesiyle mevcut. Burada da altında da ses butonu var. Ses butonuna tıkladığımızda kelimenin İngilizcesini okuyor, telaffuzunu.
10 saniye.
Burada böyle her birinden yaklaşık 400-500 tane kelime mevcut. B2'ye de gireyim örnek olarak. Her seviyeye uygun farklı farklı kelimelerimiz mevcut. Gramer kısmında ise gramer konuları başlıkları altında öğretici yazılar mevcut. Örnek veriyorum, Tenses'a gireyim. Tenses'da zamanları anlatan yazılar mevcut. Burada her zaman için farklı bir kutucuk var ve hepsinde de anlatımlar, kullanımlar mevcut. Başka bir tanesine gireyim. Burada da aynı şekilde anlatıyor. Hepsini bu şekilde yaptık. Burada da oyunlarımız var. Oyunlarımıza örnek veriyorum. Birinci oyunda başlayalım. Burada soruyu bilmeye çalışma aslında. 10'a kadar ilerliyor. Skorumuz da ona göre tabloya yazacak. Mesela books are for reading. Doğru diye işaretleyeyim. Yanlış, doğru. Böyle işaretliyorum kafama göre. 10 olduğunda, yani 10 sorunun sonunda skorumuz yazıyor. Mesela 5'miş benim skorum. Oyun bitti. Burada da yeniden başla butonumuz var. Yeniden başla ile oyunumuza farklı cümlelerle yeniden başlayabiliyoruz. İkinci oyunumuza geldiğimizde anlamlı cümleyi seçme oyunu. Başlıyoruz. Burada cümleler karışık olarak verilmiş. Doğru cümle yapısına ait olan cümleyi, anlamlı olan cümleyi seçiyoruz. Yine 10'a kadar ilerleme. Altta da böyle doğru veyahut da yanlış olduğuna dair bize bilgilendirme veren bir kısım var. Böyle ilerleyeyim ben 10 cümleye kadar. Skorumuz 10 olduğunda oyunumuz bitiyor. Ama zaten altta doğru veya yanlış olduğunu söylüyor bize. Yeniden başlamak istersek tekrar butonumuz var. Yeniden başlayabiliyoruz. Üçüncü oyunumuza geldiğimizde burada ise kelimenin İngilizcesini yazmaya çalışıyoruz. Altta da Türkçe bir örneği var. Örnek veriyorum, yukarı altta ne yazmış? Restoran. Üstte bunun İngilizcesini yazacağız. O şekilde devam edecek.
Mesela burada Türkçesi kuş olan kelimenin İngilizcesini sormuş. Yazalım. Bird. Kontrol et diyoruz. Doğru. Mesela burada saçma sapan bir şey yazdığımızda da yanlış olduğunu söylüyor. Ben böyle hızlıca geçeyim. 10'a kadar. Oyun bittiğinde 10'a geldiğimizde yeniden başla seçeneğimiz mevcut. Yeniden de başlayabiliriz istersek. Dördüncü oyunumuzda da doğru cümleyi oluşturma oyunu. Burada mesela I love playing football. Kontrol et deyip geçiyoruz. Yanlışsa sıfırla. Mesela burada yanlış bir cümle kurayım. Kontrol et. Tekrar deneyin diyor. Sıfırlayıp tekrar doğru cümleyi oluşturuyoruz. Aynı şekilde aynı mantıkla ilerliyor. 10 skora kadar. Buradan da çıkalım. Beşinci oyunumuz ise görseli verilen kelimenin İngilizcesini tahmin etme oyunu. Burada köpek resmi var. Dog, house, bird. İşte burada mesela yanlış vermişiz. Duck, sun, strawberry, apple, chair, guitar. Aynı şekilde buradan da restart ile yeniden başlayabiliyoruz. Oyunlarımız da bu şekildeydi. Ayarlar kısmımız var. Ayarlarda sesli okuma, o kelimelerdeki sesli okuma özelliğini kapatabiliriz, aktif edebiliriz. Dil seçimi var. Zaten ikisini de desteklediği için yani uygulamamız Türkçe, İngilizce öğrenme uygulaması Türkçe aslında. Bunu İngilizceye çevirmek bir tık mantıksız ama ekledim. Açık veya koyu tema var bu şekilde. Writing kısmı var. Burada da kişinin eğer kendini İngilizce ifade edebilmesi için, writing'de alıştırma yapması için eklediğimiz bir kısım. Burada kişi günde mesela o gün boyunca ne öğrendi veyahut da ne yazmak istiyor. Aynı burayı günlük mantığında da tutabilir. Öğrendiklerini de tutabilir. Burası yazma kısmı. Buraya random bir şey yazdığımızda örnek veriyorum kaydedeyim. Notlarıma girdiğimde notlarım da gözüküyor burada. Kayıtlı olan şeyler. Onları önceden kaydettiklerimde. Deneme amaçlı yapmıştım. Buradan da çıkalım. Bir de takvim kısmımız var. Takvimde de bugünün tarihi 8 Mayıs. Örnek veriyorum, ben bugün 8 Mayıs'ta ne yaptım mesela onu yazmak istiyorum ve yazdım. Veyahut da önemli bir şey var. İngilizce öğrenmem açısından iyi olsun diye ben buraya kaydettim İngilizce bir şekilde. Kaydet diyorum. Bu buraya kaydedildi. Ben bundan çıksam da tekrar buraya geldiğimde bu gözükecek. Mesela başka bir şeylere kaydettiğim var mı? 13'e de kaydetmişim önceden. Böyle kaydedebiliyorsunuz günlere. Uygulamamız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.